Selam. Bugün senin için özel bir kaynağı e, masaya yatırıyoruz. Küp Günlükleri diye bir YouTube kanalı var. Onun Kolay Ev Yapımı Küp Günlükleri videosu elimizde. Hazırlayan kişi de söylemiş, bir izleyici istemiş bunu. Peki amacımız ne? Şöyle, bu videonun dökümüne bakarak, hani bu bloklarla dolu dünyada basit ama işe yarar bir ev nasıl yapılır? Adım adım bunu anlayalım diyoruz. Belki hani genel çıkarımlar da yaparız. Hadi bir bakalım beraber.
Kesinlikle bu tür adım adım rehberler e, özellikle böyle görsel bir şeyi sese çevirmeye çalışınca ilginç oluyor. Sadece ne yapıldığı değil de nasıl yapıldığı, hatta o süreçte neler yaşandığı, onu anlamaya çalışacağız. Odak noktamız daha çok inşaatın mantığı, bir de videodaki o kilit anlar. Hani planlamayla uygulama nasıl gidiyor ona bakmak lazım.
Tamamdır. O zaman ilk adımlar temel. Videoyu yapan kişi üç blok yüksekliğinde odun bloklarıyla başlıyor işe. Yani bildiğimiz ahşap malzeme. Sonra bu dikmelerin arasına mesafe koyuyor. Ama burada bir şey, bir duraksama var. Önce üç blok diyor aralığa, sonra dört diyor. En son galiba beş blokta karar kalıyor. Hatta o arada yanlış koyduğu bir bloğu kırdığını falan da söylüyor. Sonuçta içeride beşe beş bir alan, dıştan da köşelerle yediye yedi bir çerçeve çıkıyor ortaya. Bu başlangıçtaki ayarlama, düzeltme sence ne ifade ediyor? Sadece bir hata mı yani?
Ya bu aslında çok doğal bir başlangıç bence. O dediğin tereddüt, hani üç mü, dört mü, beş mi, sonra düzeltme, bu yaratıcı işlerin çoğunda var. Deneme yanılma dediğimiz şey tam olarak bu. Özellikle yeni bir şey yaparken ilk deneme nadiren tam olur. Yanlış koyup kırmak da öğrenmenin bir parçası gibi. Hani yap, ölç, öğren döngüsü var ya, onun minik bir örneği. Mükemmellikten çok ilerlemeye odaklanmak gibi bir şey. Ayrıca başta boyutları yediye yedi dış, beşe beş iç ve yüksekliği üç blok belirlemesi de önemli tabii. Projenin sınırlarını çiziyor. Odun kullanması da hani rustik, başlangıç evi havası veriyor.
Anladım. Yani hatalar normal, sürecin parçası. Peki temel tamam, duvarlara geçiyor sonra. Kapı için bir boşluk bırakıyor başta. Girişi düşünmüş yani en baştan. Sonra pencereler için yer ayarlıyor, cam koyacak oraya. O boşlukları da bırakıyor. Ve ilginçtir, pencere yerlerini ayarlarken yine diyor ki yine yanlış koydum. Sonra o boşluklara camları takıyor, diğer duvarları da ahşapla kapatıyor. Bu yine yanlış koydum tekrarı sence izleyiciye ne diyor? Hani acemilik mi sadece?
Bence acemilikten çok e, dürüstlük göstergesi olabilir. Sürecin gerçekliğini yansıtıyor. Çoğu rehber böyle kusursuzmuş gibi gösterir ya hani. Burada yapımcı hatalarını saklamıyor. Bu da izleyiciye şey diyor olabilir. Bak hata olur, önemli olan devam etmek, düzeltmek.
Teknik olarak bakarsak da duvarlarla artık evin şekli iyice belli oluyor. Kapı girişi pencerelerde hem ışık için hem de dışarıyı görmek için. Yani hem işlevsel hem estetik. Malzemeler de net. Duvar ahşap, pencere cam. İçerinin havasını etkiler bu.
Duvarlar da bitince sıra zemine geliyor. İçerideki zemini yine ahşap, ince plakalarla kaplıyor, tahtalarla. Burada da küçük bir kaza oluyor zemini yaparken. Yanlışlıkla bir duvar bloğunu kırıyor ama hemen düzeltiyor. Zemin bitince kapıya işlevsellik katıyor. Kapının önüne hani üstüne basınca açılan o özel bloklar var ya, basınç plakaları, onlardan koyuyor. Ben dokunmadan açılsın diyor hatta, kolaylık olsun diye. Sonra da kapıyı takıyor. Bu otomatik açılma olayı nasıl sence? Basit bir ev için şart mı yani?
Şart mı tartışılır ama kesinlikle bir karakter katıyor, kullanışlı oluyor. Zemin kaplanınca içerisi daha bitmiş, daha yaşanılır duruyor tabii. O kırılan duvar bloğu da yine o insanlık hali hata olur temasını devam ettiriyor sanki. Basınç plakaları ise basit bir yapıya modern bir kolaylık getirmiş. Bu da oyunun mekaniklerinin sadece hayatta kalmak için değil, konfor için de kullanılabileceğini gösteriyor. Küçük bir detay gibi ama basit evi bir tık ileri taşımış. Oyun içi teknolojiyi mimariye katmak gibi. Belki de bu hani oyuncuyu daha karmaşık şeyler denemeye iten bir başlangıçtır. Evet, küçük ama fark yaratıyor dediğin gibi. Ve tam kapı, basınç plakası derken çok samimi bir itiraf geliyor.
Aa, evin çatısını yapmayı unutmuşuz. Bu an çok doğal geldi bana, eğlenceli de. Unuttuğunu fark edince hemen başlıyor yapmaya. Duvarların üstüne bir kat daha ahşap çıkıyor, sonra çatının iskeletini kuruyor. Ortayı düz ahşap bloklarla kapatıyor ve tahmin et ne oluyor? Yine bir bloğu yanlış koyduğunu söylüyor inşaat sırasında. Bu unutkanlık ve tekrarlanan hatalar planlama konusunda ne düşündürüyor sana?
Bu çatıyı unutma anı gerçekten ilginç. Bir yandan dediğin gibi samimi, hani hepimizin başına gelebilir ama diğer yandan evin temel bir parçasını unutmak belki de başlangıçtaki planın biraz havada kaldığını gösteriyor ya da sürecin daha çok doğaçlama gittiğini. Tekrarlanan hatalar da bunu destekliyor gibi. Ama bu illa kötü bir şey değil. Belki de katı bir plana uymak yerine duruma göre adapte olmanın bir örneği bu. Çatı malzemeleri de önemli. Kenarlar için eğimli görünsün diye meşe merdiven kullanıyor. Bildiğimiz merdiven şeklinde ahşap bloklar. Ortayı da düz meşe tahtasıyla dolduruyor. Bu hem güzel duruyor hem de işlevsel olabilir. Yağmur falan birikmez belki. Kenardan başlamayı önce daha güzel gözüküyor diye açıklıyor, sonra daha iyi duruyor diyor. O da ilginç, hani estetik yargıyı ifade ederkenki küçük ayar. Çatı da bitince sıra evi yaşanır hale getirmeye geliyor. İç mekan ve ışıklandırma.
Önce dış köşelere, sonra içeriye meşaleler koyuyor duvarlara. Basit ışık kaynakları yani.
Ev çok karanlık oldu diyor. Zaten ihtiyaç belli. İçeriye de temel eşyaları yerleştiriyor. Dinlenmek için bir de yeniden doğma noktası için bir yatak. Başta iki yatak mı koysam diyor ama sonra tek tek karar kılıyor. Herhalde yer dar diye. Sonra bir fırın koyuyor, maden eritmek, yemek pişirmek falan için. Bir çalışma masası var eşya yapmak için, bir de sandık, eşyaları saklamak için. Hatta sandığa yer aradığını biraz düşündüğünü de söylüyor. Bu iç düzenleme ne anlatıyor bize?
Bu aşama işte yapıyı boş bir kutu olmaktan çıkarıp işlevsel bir yuvaya çeviriyor. Koyduğu her eşya oyun mekaniği açısından temel bir ihtiyacı karşılıyor. Yatak, fırın, çalışma masası, sandık, meşaleler, oyunun temel döngüsünü sağlayan en az eşya seti bu aslında. Tek yatak kararı veya sandığa yer araması da hani beş beş gibi küçük bir alanda eşyaları hem verimli hem pratik yerleştirme zorluğunu gösteriyor. Her şey el altında olsun ama hareket de edebilmek lazım. Bu gerçek hayattaki küçük ev tasarımlarına benziyor aslında. İşlevsellik, ergonomi ön planda. Basit bir düzenleme ama yine de kaynak yönetimi, alan farkındalığı gerektiriyor yani.
Dışarıdan gösteriyor meşalelerle aydınlatılmış halini, sonra içeri girip tek tek gösteriyor. Sandık, fırın, çalışma masası, yatak, içerideki meşaleler. Sonra da kendi yorumunu yapıyor. Bence güzel gözüküyor. Bu son tur ve kişisel yorum süreci nasıl bağlıyor sence?
Bu son tur yapılan işin özeti gibi, bir sunum yani. Başlangıçta boş bir arsaydı, adım adım ilerledi ve sonunda işlevsel, kendi gözünde de güzel bir yapı ortaya çıktı. Bunun kanıtı. Bence güzel gözüküyor demesi sadece bir beğeni değil, aynı zamanda kendi emeğinden duyduğu tatmin. Belki izleyiciye de sen de yapabilirsin, sonuçtan memnun kalırsın mesajı veriyor.
yediye yedi ahşap, ağırlıklı, eğimli çatılı, pencereli, basınç plakalı kapılı, temel işlevlerini yerine getiren kompakt bir başlangıç evi.
Tüm süreç hatalarıyla, unutkanlıklarıyla, sonundaki o tatmin anıyla birlikte oldukça gerçekçi bir yaratım hikayesi olmuş bence.
Peki bütün bu adımları, yorumları birleştirirsek bu incelemeden senin için ana çıkarım ne oldu? Bu basit ev yapımı videosu bize ne anlatıyor? Tamam, bloklarla bir sığınak yapmanın adımlarını gördük ama aynı zamanda planla doğaçlama arasındaki gidiş gelişi, hataların normalleşmesini, kısıtlı imkanlarla işlevsel bir alan yaratma çabasını da gördük. Sana direkt sorayım, bu süreçte seni en çok düşündüren, belki de sana ilham veren neydi?
Beni en çok düşündüren şey, bu kadar basit bir yapım sürecinin bile aslında daha karmaşık projeler, hatta genel olarak öğrenme süreci hakkında ne kadar çok şey anlattığı oldu. Hani talimatları izlerken bile ortaya çıkan o kişisel dokunuşlar, mesela basınç plakası gibi. Yapılan hatalar ve onlara verilen tepkiler, unutulan çatı, kırılan bloklar.
Küçük alanda yapılan o optimizasyon çabaları, eşya yerleşimi falan. Bunların hepsi yapılandırılmış bir görevde bile bireysel yaratıcılığın, problem çözmenin, adapte olmanın nasıl devreye girdiğini gösteriyor. Ve sana da üzerinde düşünebileceğin son bir şey bırakayım. Bu videodaki gibi bir rehberi takip ederek bir şey yapmakla, tamamen kendi başına sıfırdan bir şey tasarlamak arasında ne gibi temel farklar ve benzerlikler var sence? Rehberler yaratıcılığı besliyor mu yoksa aslında sınırlıyor mu? Ya da belki ikisi arasında ince bir denge mi var? Özellikle o plandan sapılan anlarda ortaya çıkan sonuçlar planın kendisinden daha değerli olabilir mi acaba?
İlginç sorular gerçekten. Küp günlükleri videosundan yola çıkarak yaptığımız bu detaylı incelemede bizimle birlikte olduğun için teşekkürler. Umarız bu sohbet hani basit bir oyun içi yapının bile arkasındaki düşünceyi, küçük detayların anlamını farklı bir gözle görmeni sağlamıştır.